Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, Rebiül Evvel ayının dokuzuncu günü İmam-ı Mehdi aleyhisselamın imametinin başlangıç günüdür. Bu mübarek ve kutlu günü Mevlamızın huzuruna ve onun yolunu bekleyen siz değerli kardeşlerime tebrik arz ediyorum. Evet, dokuz Rebiül Evvel inananların Mevlasıyla, imamıyla beyat günüdür ve beyatını yenileme günüdür. Özel bir gündür. Yani dokuz Rebiül Evvel Gadir-i Hum'un devamıdır. Gadir-i Hum ruhunun yaşandığı gündür. Çünkü imamet ve velayet günüdür. İmamet ve velayetin bayramıdır. Bu hususta iki noktanın altını çizeceğim. Bir, biz İmam-ı Mehdi aleyhisselamın vücuduna, onun devletine inananlar olarak onunla beyatımızı yenilemek ve gözden geçirmemiz gerekiyor. İmam-ı Mehdi aleyhisselamla beyat bir sözlü olarak e, kendisini belirlemektedir. Yani inanıyorum o on ikinci imamdır, o son hüccettir, o yeryüzünde adaleti, hakkı ve hukuku hakim kılıp e, insani değerleri ve İslami değerleri yaşatacak ilahi velidir. Aynı zamanda bu sözü ameli olarak da imamla beyat etmem gerekiyor. Ameli beyat nedir? Yani ameli beyat, Ehl-i Beyt'in gösterdiği çizgide yaşamaktır. Ehl-i Beyt'in gösterdiği değerleri yaşatmaktır. Yani ilahi hükümlere teslim olmaktır. Vaciplere eda, haramlardan uzak durmaktır. İkinci olarak özellikle buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu gaybet döneminde, yani imamımızın dünyada olup ama Allah'ın iradesiyle daha gaybette olduğu bu dönemde o imamla beraber olmak, o imamı kabul etmek, o imamın yolunu yaşamak, o imamı temsil eden ve o imamın kendisine vekil olarak tayin ettiği müçtehit veya müçtehitlerle beyat etmekti. Yani onların çizgisinde, onların fetvalarında, onların hükümlerinde İslam'ı yaşamaktır. Günümüzde özellikle veli-i fakihi takip etmektir. Yani gerçek anlamda İslam'ın izzet ve şerefini koruyan, küfrün önünde bir kale gibi dimdik duran e, Veli Fakih'i kucaklamak, onu desteklemek ve onun yolunu yaşatmaktır. Ve hakeza hani imam açık diyor ya, bizim düşüncelerimizi, hadislerimizi size aktaran müçtehitler bizim vekillerimizdi. Onları izlediğiniz zaman bizi izlemiş olursunuz. Bugün İmam-ı Zaman'ı izlemek, İmam-ı Zaman'ı temsil etme liyakatine, makamına haiz olan büyük taklit mercileri tanıyıp onların hürmetini korumak, onların gösterdiği doğrultuda İslami ve insani yaşamımızı kurmaktır. Evet, sözü daha uzatmıyorum. Büyük bayram günüdür. Bu günü doğrudan kutlayalım, birbirimize mesaj atalım ve bugünün yani dokuz Rebiül Evvel'i ihya etmeye çalışalım. Yaya, yayarak, tebliğ ederek, yaygınlaştırarak, gündem ederek evimizde çocuklarımıza tebrik diyelim. Masamızda, iş yerimizde çalışan arkadaşlarımıza tebrik diyelim. Gördüğümüz insanlara tebrik diyelim. Bir tatlı ikram edelim. İmam-ı Mehdi aleyhisselama karşı olan bağlılığımızı, inancımızı ve bu noktada hatta vazifemizi yerine getirmiş olalım. Allah hepimizi İmam-ı Zaman'ın duasıyla İslam'ı, Kur'an'ı doğru yaşayanlardan, akıbeti ve sonucu hayır olan müminlerden karar kılsın. Selam olsun gönüllerin Kabe'si olan İmam-ı Mehdi'ye, selam olsun adaleti dünyaya, evrene hakim kılacak Allah'ın son hüccetine ve selam olsun onun yolunu bekleyen siz değerli kardeşlerime. Allah'ın emanında kalın.